Ee, Nedim Bey, ben öncelikle Kurupelit Marina Dayanışması'nı neden kurduğunuzu sizden biraz dinlemek istiyorum.
Şimdi e, tabii bizim e, e, bu marina dayanışmasında bir de bileşenlerimiz, paydaşlarımız, yani dayanışma içinde olduğumuz gruplar var. Mesela S A O P bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Samsun Akademik Odalar Birliği bunlardan bir tanesi.
Samsun Akademik Odalar Birliği.
Oradaki e, özellikle meslek odalarının bu anlamda e, faaliyet gösteren e, e, kişilerle biz sürekli iletişim halindeyiz.
Hı hı.
Yani bilimsel anlamda bilimsel ayağını onlarla oluşturuyoruz. Yine e, Samsun Çevre Platformu, e, buradaki pek çok oluşumla ve odalarla beraberiz.
Hı hı.
E, Demokratik kitle örgütü katılımcılarıyla, e, bilimsel e, katkı sağlayan üniversite e, katılımcılarıyla, bilim çevreleriyle, e, Atakum'daki işletme ve de bu Körfez bölgesinin işletme sahipleriyle, e, yine e, bölgede yaşayan diğer katılımcılarla, tekne sahipleriyle e, ve de tabii ki e, ekolojik çevrenin tüm canlılarıyla dayanışma içindeyiz.
Hı hı. Oradaki aynı zamanda oturan vatandaşlar da var e, Kurupelit bölgesinde.
Tabii.